Merhaba arkadaşlar. Evet, bir çokluğu belirli bir yüzde ile artırmayı ve azaltmayı gördük. Şimdi sorularımız var arkadaşlar. Sorularımı Sadık Uygun Yayınları yedinci Sınıf Matematik Spotlu Soru Bankası kitabından aldım. İlk sorumuzu alıp başlayalım hemen. Şöyle alalım. Evet, kırk beş T L'ye satılan bir ürün yüzde kırk zam yapıldığında yeni fiyatı kaç T L olur demiş. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Derste de konuşmuştuk. İsterseniz hani yüzde kırkını bulup daha sonra hani bulduğumuz sayıyı kırk beş T L'ye ekleyip yeni fiyatı bulabiliriz. Ya da ne yaparız? Tamamı yüzde yüz. Ne kadar zam yapılmış diyoruz? yüzde kırk zam yapılmış. O zaman biz neyi bulacakmışız? yüzde yüz kırkını bulacakmışız diyoruz. Buna nasıl ifade ediyorduk? Hani kesir olarak yüzde yüz kırk. Artık bakın yapacağımız işlem kırk beş çarpı yüz kırk bölü yüz. Hemen yapalım. Şunlar sadeleşecek. Şunları da sadeleştirirsek ikiye bölersek burada beş, ikiye bölersek burası yedi diyorum. kırk beş ile beşi sadeleştirirsek dokuz kalacak diyoruz. dokuz ile yedinin çarpımından da yeni fiyat ne olacakmış? altmış üç T L olacakmış diyoruz. İsterseniz arkadaşlar oran orantıyla da yapabilirsiniz. Ne derim? yüzde yüzü kırk beş T L ise biz neyini bulacağız? yüzde yüz kırkını bulacağız diyorum. X T L'dir. Hemen İçler dışlar çarpımıyla yüz çarpı x eşittir kırk beş çarpı yüz kırka. Her tarafı yüze bölersek şunlar gidecek. Şuradan sadeleştirelim. Bakın yine zaten aynı işleme döndü. Bunlar da sadeleşecek. beş, yedi. Şöyle bölersek burada da dokuz. dokuz kere yediden yine bakın yeni fiyatı altmış üç T L olarak bulacağız. İstediğiniz yöntemle yapabilirsiniz demiştik. Ben ikiniz, ikisini de görün diye burada verdim. Bir diğer sorumuzu alalım. Evet. yüzde yirmi karla doksan altı T L'ye satılan bir ürün yüzde yirmi zararla kaç T L'ye satılır? O zaman gelin önce ürünün fiyatını bulalım. Bize ürünün fiyatını vermemiş ama ne demiş? yüzde yirmi karla doksan altı T L'ye satılıyormuş. Yani yüzde yirmi kar ne demek arkadaşlar? yüzde yüz artı yüzde yirmi ne olacak? yüzde yüz yirmi olacak değil mi? yüzde yüz yirmisi doksan altı T L'ymiş. Ben ürünün kendisini bulmak istiyorum. Yani yüzde yüzünü bulmak istiyorum diyorum. Şurayı ok yapalım artık. yüzde yüzünü bulmak istiyorum diyorum. Kaç T L'dir? Bakın hemen oran orantımızı kurduk. Hemen yapalım. İçler dışlar çarpımı yapacağız. yüz yirmi çarpı x eşittir doksan altı çarpı yüze diyorum. Her tarafı yüz yirmiye bölersek Şunlar sadeleşti. Buradan sıfırları gönderdik. doksan altıyı on ikiye tam böler miyiz? Böleriz, evet. Nedir? sekiz çıkar diyorum. X de buradan ne oldu arkadaşlar? sekiz çarpı ondan seksen T L'dir diyoruz. Yani bu demek ki ürünümüz seksen T L'ymiş. Şöyle yazalım. E, T L diyelim. Ürünün fiyatı diyelim. Bizden ne istiyordu? yüzde yirmi zararla kaç T L'ye satılır? Bunu bulmamızı istiyordu. Hemen yapalım o zaman. yüzde yüzden yüzde yirmi zarar yapalım bir önce. Şöyle çıkartırsak ne olacak? yüzde seksenini bulacakmışız. Ürünümüz seksen T L idi. Hemen yüzde seksenini de artık bulabiliriz diyorum. Şunları da çarptık, gönderdik. Ve ne oldu? Ürün altmış dört T L'ye satılır diyoruz. Alış fiyatı sekiz yüz T L olan bir takım elbisenin satış fiyatı yüzde otuz beş kar oranı ile belirlenmiştir. Satışlar istenildiği gibi gitmeyince karlı fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim uygulanıyor diyor. Buna göre takım elbisenin son durumdaki fiyatı kaç T L olur? O zaman gelin adım adım yapalım hemen bunda. İlk olarak adım, e, alış fiyatı sekiz yüz T L'ymiş ve ne diyordu? yüzde otuz beş kar oranı ile belirleniyor hani elbisenin satış fiyatı. O zaman yani ne olmuş arkadaşlar? yüzde yüz artı yüzde otuz beş de kar olacaksa yüzde yüz otuz beşini bulmamız gerekiyor diyoruz. sekiz yüz çarpı yüzde yüz otuz beş dersek şunlar gidecek. Şurada hemen çarpalım. yüz otuz beş ile sekizi çarpıyoruz. kırk, kırkın sıfır elde var dört dedik. yirmi dört, yirmi sekiz elde var iki. Şöyle de bin seksen. Demek ki yüzde otuz beş kar oranıyla bin seksen T L'ye satılacakmış bu ürün. Ama ne olmuş? Bu bizim ilk durumumuz olsun. Şöyle birinci durum diyelim. Ama ne olmuş? Satışlar istenildiği gibi gitmeyince karlı fiyat üzerinden yani bin seksen T L üzerinden yüzde yirmi indirim uygulanmış. Farklı renkle alalım hemen onu da. E, yüzde yirmi indirim uygulandıysa yüzde yüz eksi yüzde yirmi diyorum. Yani yüzde seksenini bulacakmışız diyoruz. Artık bu fiyat üzerinden bin seksen T L üzerinden gidiyoruz. bin seksen çarpı seksen bölü yüz dedik. Şunlar gitti. Buradan da sıfırları gönderdik. yüz sekiz ile sekizi çarparsak çarpalım hemen şöyle. altmış dördün dördü, altıyı buraya sekiz. Demek ki son durumda da yüzde yirmi indirim yapıldığı zaman da sekiz yüz altmış dört T L'ye satılıyormuş. Buna da hemen şöyle ikinci durum diyelim. Ve bize ne demişti? Ne istiyordu? Buna göre takım elbisenin son durumdaki fiyatı kaç T L olur demiş. Zaten bizden de bunu istiyormuş. sekiz yüz altmış dört T L olur diyoruz.
Evet. Ayşe fiyatları dört yüz T L, üç yüz elli T L ve iki yüz T L olan üç ürünü alıyor. üç seçenekten herhangi birini kullanacak olan Ayşe'nin ödediği, ödeyeceği tutar aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakalım hemen. Birinci seçenek için biz de şöyle bir diyelim. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden yüzde elli indirim yapılacaktır demiş. O zaman ürünlerin toplam fiyatını bir bulalım. dört yüz T L, üç yüz elli T L ve bir de iki yüz T L. Toplarsak sıfır, beş, şöyle yedi, dokuz. Demek ki dokuz yüz elli T L üzerinden yüzde elli indirim olacakmış. E yüzde elli indirim varsa hemen yüzde yüz eksi yüzde elli diyorum. Buradan da ne olacak arkadaşlar? Demek ki yüzde ellisini bulacakmışız diyoruz değil mi? elli kalacak. Hemen yapalım o zaman. dokuz yüz elli çarpı yüzde elli diyorum. Yani bu da aslında neydi? Hemen öyle yapalım hatta. yüzde elli ne demekti arkadaşlar? Yarısı demekti değil mi? O zaman dokuz yüz elliyi ben direkt ikiye bölüp de bulabilirim diyorum. Bunu da hani görün. Böyle de yapmış olalım. dört kere iki sekiz dedik. bir kaldı. yedi kere var dedim. on dört çıkardım. bir kaldı. on beş kere var dedik. Demek ki birinci durumda ne bulduk arkadaşlar? dört yüz yetmiş beş T L ödeyecekmiş. Şöyle yanına yazalım. Hemen ikinci seçeneğe gelelim. Ee, ne diyor? üç ürün alandan en ucuz olanın ücreti alınmayacak. üç ürün bunları alandan en ucuz olan hangisi arkadaşlar? iki yüz T L. Bu ürünün fiyatını almazsak sadece şunları toplayacağım diyorum. E dört yüz ile üç yüz elliyi toplarsak ne olacak? Şurada toplayalım. dört yüz ile üç yüz elliyi toplarsak diyorum. yedi yüz elli T L. Demek ki ikinci durumda da yedi yüz elli T L ödeyecekmiş. Şunun için de iki diyelim. Ve ürünlerin üçüncü seçenekte de ürünlerin toplam fiyatı üzerinden iki yüz elli T L indirim yapılacaktır. Şöyle üç için bakacak olursak, şunu da normal yazalım. Evet. üç için bakacak olursak arkadaşlar, toplam fiyatı zaten bulmuştuk birinci seçenekte dokuz yüz elli T L idi. iki yüz elli T L indirim yapılacaksa hemen çıkartıyorum onu da. Demek ki üçüncü durumda da yedi yüz T L ödeme yapar diyoruz. Artık hangisi yok? dört yüz yetmiş beş var, beş yüz elli yok, yedi yüz var, yedi yüz elli var. Demek ki ödeyeceği tutar beş yüz elli T L olamaz diyoruz.
Şöyle bir sorumuz daha var. Evet. Bir mağaza yapacağı haftalık indirimlerle ilgili yukarıdaki afişleri asmıştır. Tomris bu mağazaya hafta sonu giderek alışveriş yapıyor. Tomris aldıklarını cuma günü alsaydı dört yüz elli T L ödeme yapacaktı. Buna göre Tomris aldıklarını hafta sonu yerine çarşamba günü alsaydı kaç T L daha az öderdi? O zaman gelin hemen şuradan yola çıkarak öncelikle Tomris'in aldıkları, yani aldığı ürünlerin fiyatını bir bulalım. Ne demiş bize? Tomris aldıklarını cuma günü alsaydı dört yüz elli T L ödeme yapacaktı. Cuma günü yani şu gün. Bakın yüzde on indirimli almış. yüzde yüzden yüzde onu çıkardım. Yani o zaman yüzde doksanı kadar ödeme yapmış. O zaman diyorum ki yüzde doksanı ne kadarmış? dört yüz elli T L'ymiş. O zaman yüzde yüzü kaç T L'dir diyoruz ve hemen ürünün toplam fiyatını bir buluyoruz. İndirimsiz halini. İçler dışlar yapabiliriz. Ya da isterseniz bakın beş katı değil mi? dört yüz elli doksanın beş katı. O zaman x de yüzün beş katı olacak diyorum. Bu durumda beş çarpı yüzden x ne olacak? beş yüz T L olacak diyoruz. Artık hafta sonu aldığı zaman ne kadar ödüyormuş? yüzde yirmi indirimli alıyormuş hafta sonu. Hemen şurada yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkartırsam yüzde seksenlik bir ödeme yapar diyoruz. Gelelim hemen beş yüzün yüzde seksenini bulalım. Şunlar gidecek. Şunlar da gidecek. elli ile sekizin çarpımından demek ki cuma hafta sonu dört yüz T L'lik bir ödeme yapacaktı. Bize ne demişti? Hafta sonu yerine çarşamba günü alsaydı. Gelelim bir de çarşambayı bulalım. Bakın yüzde otuz indirim. yüzde yüzden yüzde otuzu çıkartırsam yüzde yetmişlik bir ödeme yapması gerekiyor diyorum. Yani beş yüzün yüzde yetmişini bulmam gerekiyor diyorum. Hemen şunları gönderdik. elli ile yedinin çarpımından da demek ki üç yüz elli T L ödermiş çarşamba alsaydı da. Ne kadar daha az ödeyecekti o zaman? Hafta sonu aldığında dört yüz T L ödemiş. Çarşamba alsaydı üç yüz elli T L ödeyecekti diyoruz. Çıkartırsak da elli T L daha az öderdi diyoruz. Evet, bir sorumuz daha var. beşinci sınıf öğrencisi Salih okula giderken giydiği her biri seksen santimetre uzunluğunda olan mavi ve siyah renkli iki pantolonunu yıkaması için annesine veriyor. Annesinin kullandığı çamaşır makinesi ayarı bozuk olduğundan yıkanan elbiselerin boylarını belirli bir yüzdelerde kısaltıyor. Bu yüzdeler aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bakın kırk derecede yüzde on kısaltıyormuş, altmış derecede yüzde on beş kısaltıyormuş. Salih'in annesi mavi pantolonu altmış derece sıcaklıkta, siyah pantolonu ise kırk derece sıcaklıkta yıkıyormuş. Son durumda siyah pantolonun uzunluğu mavi pantolonun uzunluğundan kaç santimetre fazladır demiş. O zaman hemen biz de yıkandıktan sonraki uzunluklarını bir bulalım. Şöyle mavi diyelim. Mavi pantolon.
Hemen onun bir uzunluğunu bulalım. Ne kadardı arkadaşlar? Her birinin uzunluğu seksen santimetreydi değil mi? O zaman seksen çarpı diyeceğim. Bakalım ne kadar kısaltacağız. Önce hani ne kadar olacak kısalınca boyu onu bulacağız. Neydi? altmış derecede yıkıyordu. E altmış derecede yüzde on beş kısalıyorsa yüzden on beş çıkartırsam ne kadarını bulacağım yani? yüzde seksen beşi kalacak değil mi? Hemen bulalım. yüzde seksen beşidir diyorum. Sadeleştirirsek şuradan sıfırları gönderdik. Ne yaparız? beşe böleriz değil mi? seksen beşi beşe bölersem on yedi diyorum. yüzü, şey, onu beşe bölersem iki diyorum. Bakın şuralar da sadeleşecek dört. Demek ki dört ile on yediyi çarpacağız. Buradan da ne olacak? dört kere yedi, yirmi sekizin sekizi, elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde vardı. altmış sekiz olacak değil mi arkadaşlar? Demek ki mavi pantolon yıkandığı zaman altmış sekiz santimetre olarak kalıyormuş. Şimdi bir de siyah pantolonu bulalım. Şöyle siyah pantolon diyelim. Yine onun da boyu seksen santimetre. Hemen sekseni yazdım. Siyah pantolon kırk derecede yıkanıyor. Bakın hemen şurada. E kırk derecede yüzde on kısalıyor. Ne kadarı kalıyor? Yani ne kadarını bulmam gerekiyor? yüzde doksanını bulmam gerekiyor değil mi? O zaman doksan çarpı şey doksan bölü yüz diyoruz. Sıfırları gönderdik. Şunları da gönderdik. dokuz kere sekizden ne olacak arkadaşlar? yetmiş iki santimetre olacakmış. Bu durumda da boyu. Bizden siyah pantolonun uzunluğu mavi pantolonun uzunluğundan kaç santimetre fazladır diyor. Siyahı yetmiş iki santimetre bulduk. Maviyi altmış sekiz santimetre bulduk. Çıkartırsak dört santimetre daha fazladır diyoruz. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. E, haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bizimle kalın.